Evet, bir on beş bin liranız oldu. Ne yapacaksınız bu parayla?
Ben evlenmeyi düşünüyorum inşallah. Yani, <laughs>
Ne oldu Mehmet?
yani ne oldu?
Ha canım.
Bundan üç gün önce üç milyon hesabını yapıyorduk belki. Yani bir iki milyar borcumuz var, nasıl ödeyeceğiz diye düşünürken şimdi on beş milyar paramız var. Hatta otuz milyar param var şu anda.
E, hak ederek kazandınız bu parayı. Güle güle kullanın.
Allah böyle istedi. Nasip yani her şey. O böyle istedi.
Ne düşünüyorsun Sandra Hanım?
Çok duygusaldır, evet. Biz beş kardeşiz ama e, ablaları, abisi çok büyük.
Evet, duygusal.
Ara- aralarında bir